Arkadaşlar bugün parfüm açılım videosu yapıyoruz. Çok çılgınca bir video. Bunu alabilirsiniz. BİM'de satılıyor. Belki yoktur ama sizin orada. Bafra'da biz aldık. Neyse. Samsun Bafra'da yaşayan bir yorumlara yazsın. Kalp atacağım. Şimdi şöyle. Ay şu ters açılıyor galiba. Yok. Hay anasını, kafam karıştı benim de. Bekleyin, şu üstteki kutuyu açıp geliyorum. Hemen geldim. Şimdi şuradaki üstteki şeyi şöyle ve parfümümüz çok iyi. Burada bence güzel. Masmavi. Siz buradan şey görebiliyorsunuz. Biraz ya sizde koyu ya da biraz açık mavi. <clears throat> Burada benim ekran şey gösterdiği için şey gözüküyor normalde. Lacivert. Hemen açalım. Bu videodan sonra şey videosu gelebilir. Brawl Stars kutu açılımı. Allahu Ekber. Şöyle kapağını açayım. Açtım. Kokusu çok güzel arkadaşlar. Tam erkek parfümü. Erkekler için. Bekleyin arkadaşlar. Geldim, bir sorun çıktı da. Bence güzel marka. Bayağı da güzel kokuyor. Biz buna yüz T L verdik. Bayağı pahalıymış. Neyse hadi görüşürüz. Bu birazdan Brawl Stars kutu açılımı gelecek. Ama şey Brawl Stars'a değil. Kart açılımı yani. Neyse şunu kapatayım. Geri şey. Şöyle. Bu böyle kapanıyormuş. Az önce ben kırıyordum. Neyse şöyle kutusuna koyalım. Allah kamerama. Allah. Galiba bugün ben nazarlıyım. Ha. Neyse. Bunu kapatalım.
Böyle. Bence kutusu da güzel. Bu kutuyu ben videolarda dekorasyon olsun diye kullanırım. Yüzümü de yetmiş abonede göstereceğim. Hadi bye. Şu an yüzümü hiç göremiyorsunuz. Ama burada telefon tutacağı var, öyle çekiyorum. Neyse hadi bye. Görüşürüz.